Star TV'nin fenomen dizisi, Yalı Çapkını, izleyicileri yine ekranlara kilitleyecek. Son fragmanla dikkatleri üzerine çeken dizi, Seyran'ın çarpıcı itirafıyla merakı arttırdı. Fiziksel saldırıya uğrayan Seyran'ın Ferit'e neden kendisini kurtardığını sorması ve "ben zaten yaşamıyorum ki" demesi, büyük bir sırrı işaret ediyor. Başrollerini Afra Saraçoğlu, Çetin Tekindor ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı dizi, yeni bölümüyle 26 Nisan Cuma akşamı Star TV'de izleyicilerle buluşacak. Seyran'ın gizemi ve dizinin entrikalarla dolu atmosferi, izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam edecek. Dizinin hayranları, yeni bölümde neler olacağını merakla beklerken, fragmanın ardındaki sırları çözmek için heyecanla bekliyor. Yalı Çapkını, her bölümüyle izleyicilerine sürükleyici bir hikaye sunmaya devam ediyor. Bu bölümde de sıradışı olaylar ve beklenmedik gelişmeler izleyicileri büyüleyecek. Ferit ve Seyran arasındaki karmaşık ilişki, yeni bölümde daha da derinleşecek gibi görünüyor. Seyran'ın geçmişiyle yüzleşmesi ve içsel çatışmalarıyla baş etmeye çalışması, dizinin ilerleyen hikayesinde önemli bir rol oynayacak gibi duruyor. Afra Saraçoğlu'nun etkileyici performansı ve Çetin Tekindor ile Mert Ramazan Demir'in oyunculukları, dizinin atmosferini adeta canlandırıyor. İzleyiciler, her hafta yeni bir sürprizle karşılaşırken, karakterlerin derinlikleri ve ilişkileriyle kendilerini dizinin içinde buluyorlar. Yalı Çapkını, Star TV'nin en sevilen yapımlarından biri olmaya devam ediyor. Her bölümüyle izleyicileri şaşırtan ve büyüleyen dizi, Türk televizyonunun en başarılı işlerinden biri olarak öne çıkıyor. 26 Nisan'da ekrana gelecek olan yeni bölümüyle Yalı Çapkını, izleyicilere heyecan dolu anlar yaşatacak. Seyran'ın sırrı, Ferit'in tutkusu ve dizinin diğer karakterlerinin karmaşık ilişkileri, izleyicileri büyülemeye devam edecek. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.